Türkiye'nin ilk Silah İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nde yerli ve milli olarak üretilen silahlarla dikkat çeken Kırıkkale'nin ülkenin savunma sanayi üssü haline getirilmesi hedefleniyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ihtiyacını karşılamak amacıyla Makine Kimya Endüstrisi Kurumu fabrikalarında yerli ve milli silahlar üretiliyor. Türk mühendisi ve işçisinin birlikte üretip geliştirdiği MPT-76, MPT-55, KNT-76 ve JMK Bora-12 gibi önemli silahlar Türkiye'nin gururu haline geldi. Kırıkkale'ye savunma sanayi üzerine fabrikalar kuran özel sektör firmaları, Türkiye'nin ilk Silah İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nde (OSB) kurduğu fabrikalarda silahların tamamlayıcı parçalarını ve aksesuarlarını üretmek için 7 gün 24 saat mesai harcıyor, ayrıca bu fabrikalarda 2500 kişiye de iş istihdamı sağlanıyor. Makine Kimya Endüstrisi Kurumu ile beraber kurulan bir şehir Kırıkkale. Dolayısıyla savunma sanayi şehri. Kırıkkale Organize Sanayi Bölgesi'nde şu anda devam eden ve ruhsat aşamasında olan 4 fabrika inşaatı var, bunlarla beraber fabrika sayımız 10'u bulacak.